Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda sepetimizin örgü aşamasını detaylı olarak anlatmıştım. Bu videomda fiyonk yapımını bahsetmeye çalışacağım. Tüm detaylarıyla anlatacağım. Elimizdeki malzemeleri kullanarak istediğiniz renklerde fiyonklarınızı, süslerinizi oluşturabilirsiniz. Bu renkler benim elimdeydi. Şimdi anlatım olarak göstermeye çalışacağım. Kurdelemizi elimizin üzerinden bu şekilde döndürüyoruz. İstediğimiz boyutu ayarlayabiliriz. Kullanmak istediğimiz sepetin boyutlarına göre iki katmanlı fiyonk oluşturacağım. İlk hazırladığım fiyonk, şuradaki yan kanat kısımları biraz daha büyük oluşturuyorum. İkincisini biraz daha küçük oluşturacağız. Dediğim gibi tamamen sizin yaptığınız sepetin boyutlarına göre daha küçük, daha büyük olarak ayarlayabilirsiniz. E, kurdelen fazla olduğu için ben bu şekilde kullanıyorum. Şimdi elimizle kurdelemizi bu şekilde sabitledik. Ben iğneme ip geçirmiştim. Elimde bu şekilde sihirli ip vardı. Bunu kullanacağım. Ama siz beyaz iple de aynı şekilde yapabilirsiniz. Sağ ve sol kısımlarını eşit bir şekilde ayarladıktan sonra elimle sabitlemek için şu şekilde tutuyorum. Ve iğnemin, e, ipimin ucuna düğüm atmıştım. Alt kısmından başlıyorum. Birbirine yakın olacak şekilde iğnemi bir içeriden bir dışarıdan bu şekilde geçirdim. Ve ipimizi çektiğimizde görüntü bu şekilde olacak. Bir tur döndürüyorum. Üzerinden bir kez daha şu şekilde aynı geçirdiğim noktalardan bir kez daha geçireceğim. Ve sıkıca sabitliyoruz. Dilerseniz iki katmanlı değil, kurdelenizi tek de yapabilirsiniz. Bu şekilde sıkıca sabitledikten sonra istediğiniz süs malzemesini etrafına yerleştirerek kullanabilirsiniz. Şimdi ipimi arkadan sıkıca düğüm atacağım. Daha sonradan ikinci kurdelemize geçiyoruz. Beyaz kurdelemi bu şekilde hazırladım ve ipimi düğüm attıktan sonra kestim. Şimdi üzerine yapacağımız ikinci kurdelemiz bu şekilde tekrardan boyutuna göre ayarlıyoruz. Üzerine koyduğumuzda bir tık daha küçük olmasını istediğim için Biraz daha küçük yapacağım. Şuradan sarkmasını istediğiniz kadar da boyut bırakabilirsiniz. Biraz daha uzun bırakmanızı tavsiye ederim. E, yapmak istediğiniz boyuttan. Çünkü kenarlarını keserken e, yamukluk olursa vesaire düzleştirmek için daha da kısalmasın. Şu şekilde göz kararı hazırladım. Elimle tekrardan sabitliyorum. İpimin en uç kısmından düğüm atmıştım. Alt taraftan iğnemi alt taraftan batırarak tekrardan büzgü oluşturmak için bir içeriden bir dışarıdan iğnemizi tam orta noktadan geçiriyoruz. Sağdaki ve soldaki kanatların eşit olması için tam orta noktadan ayarladıktan sonra geçiriyoruz. Bu şekilde sıktığımızda fiyonk kendiliğinden oluştu. Bir kez daha orta noktasından geçiriyorum. Üzerinden doluyorum. Gevşeme olmaması için. Şimdi ikisini birbirine dikeceğiz. Şuradan da tahmini olarak kesiyorum kurdelemi. Daha sonradan en son kısmında düzleyeceğiz. İki kurdelemi bu sefer üst üste dikeceğim. Şöyle bir tur döndürüyorum. Ve tam orta noktadan ikisini tekrardan birbirine sabitliyoruz. Kayma olmaması için. Arkadan bir düğüm atacağım, birkaç düğüm atacağım. Ee, bu doladığımız iplerimiz sökülmesin diye. İkisini de birbirine düğüm atarak bu şekilde sabitledim. Şimdi süs olarak kullanmak istediğinizi, elimde benim bunlar vardı, tomurcuklar. Dilerseniz tek bir tane, diğer modelimde iki tomurcuk, ortada bir tane çiçek kullanmıştım. Bunları dengeli bir şekilde birbirine sabitliyorum. Fiyongumuzun tam orta noktasına bu şekilde yerleştirdim. Dilerseniz bunları sıcak silikon kullanarak buraya yapıştırabilirsiniz. Ben altındaki çubuklarından bir tur döndüreceğim.
Bu şekilde sabitlemiş oldum. Gözükmeyecek şekilde arkaya katlıyoruz tekrardan. Süslemesini istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Arkadan e, ipimi bırakmıştım. Kesmedim düğüm attıktan sonra. Bu ipimle sepetime birkaç kez dikeceğim. Tam ortada dengeli olacak şekilde sepetimizin tam ortasına denk getirerek ipimizde gözükmeyecek şekilde dikiyorum. Dilerseniz burada dikmeden silikonla da yapıştırabilirsiniz. Ama daha uzun ömürlü olması için dikmenizi tavsiye ederim. Diktikten sonra da sarkan parçalarına eşitleyeceğiz. Hazırladığım süsümü sepetime dikerek sabitledikten sonra kurdelelerimizin boyutlarını bu şekilde kestim. Siz de sabitledikten sonra kesmenizi tavsiye ederim ve ilk aşamada çok kısa bırakmayın. Ee, sağ ve soldakileri birbirine dengelemeye çalışırken yanlışlıklar olursa daha fazla kısalma olabilir. Bu şekilde alttakini daha uzun, üsttekini daha kısa keserek modelimi oluşturdum. Kurdelelerimizde çıkışma olmaması için en uç kısımlarından çok hafif çakmakla yakarak o çıkışmaları engellemiş olduk. Umarım sizler de beğenirsiniz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşene dek şimdilik hoşça kalın.